Hatice Hanım, çağımızda kısırlık olayları çok arttı. Bunun tabi bazı tıbbi nedenleri var ama bu kadar artmasında beslenmenin de e, büyük payı olduğunu düşünüyoruz. Bu konuda kısa bir açıklama yapar mısınız?
Hocam damarıma dokundunuz. Çünkü hocam artık doğal yollarla kimse gebe kalamıyor. Tüp bebek tedavi merkezlerinde sıra yok. Eskiden herkesin çocuğu doğal yollarla olabilirken, insanlar doğal yola gebe kalabiliyorken şu an kalamıyoruz. Çünkü yediklerimiz D N A dizilimini bozdu. Hormonal dengeyi bozdu. Değil mi hocam? Yani erkeklerde meme büyümesi, jinekomasti. Kadınlarda istenmeyen bölgeler tüylenme. Yediklerimiz direkt hormonal dengemizi bozdu. Yediğimiz şifa olsun ve yediğim vücuduma eğer sağlık olsun diyorsak doğru besleneceğiz. Bakın ben diyorum ki anne baba eğer gebeliği planlıyorsa altı ay gebelik planlaması yapması gerekir. İkisinin de. Anne baba kilolu, anne baba kilolu çocuk yaptı, gebe kaldı. Çocuğun ileride obeziteyle karşılaşma oranı yüzde seksen. O yüzden anne babalar gebeliği planlarken iyi beslenecekler. Zeytinyağı tüketecekler, fındık fıstık yiyecekler. Fıstık yiyen fıstık gibi olur. Sebze yiyecek, ev yapımı yoğurt yiyecek, kefir tüketecek, bakliyat yiyecek, yeşil mercimek tüketecek, turşu yiyecek, yumurta yiyecek, zeytin tüketecek. Bunları yiyecek, günde iki öğün yiyecek, adam akıllı yiyecek.